Evet, şimdi sizleri özel seri tam profesyonel bir sahne bağlamasıyla tanıştıracağım. Başta tonunu dinlediniz akustik bir şekilde, herhangi bir kablo, amfi olmadan. Videonun sonunda da amfi ile birlikte tonunu dinlemiş olacaksınız. Evet, bu bağlamanın ustası yalnızca bir tane, 6 ya da 7 aylık süreçte çıkıyor. Benim kendi bağlamalarımı yaptırmış olduğum ustanın elinden çıkıyor. Ustamızın bu arada ellerine sağlık tekrardan. Yine güzel bir bağlama ortaya çıkartmış oldu. Ben paylaşacağım sizlerle ama dediğimiz gibi özel seri olduğunu unutmayalım bağlamanın. Tekne ağacının kapak, sap vesaire bunlar özel olarak seçiliyor ve daha dikkatli, özenli bir şekilde yapılmış oluyor. Evet, teknesi dut ağacından yapılmış yaprak bir tekneye sahiptir. 40 santim boyundadır. Kapak ladindir. Hafiften böyle tavşan adımı ladin kapağı anımsatıyor. Şöyle yakından bakılırsa bence daha net görülür ama biraz da yansıma var tabii ki. Equalizer'imiz var. Fishman Equalizer sahne bağlaması olarak yapıldığı için bunu uygun gördük. Biliyorsunuz akort aleti üzerinde var. Ses açma, baslar, tizler, dengeler vesaire yer alıyor. Tek kapak var, o da arkadan. Şu da equalizer'in jack girişi biliyoruz. Pul manyetik kesinlikle yok. Pul değil de şu eşiğin içine yerleştirilen orijinal bir mikrofon var. Bundan bahsedelim. Piezo da diyoruz buna. Bu equalizer'e direkt bağlı. Pul manyetik gibi kapağın alt tarafından dediğimiz gibi yapıştırma değil arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Evet, sap ağacımız maun ağacıdır komplesi. Kenarlarda akgürgen çıtalar var. Maun klavye var. %100 sedef orijinal noktalarımız var. Şurada da güzel bir bağlantımız var. Gül ağacından yapılmış burgularımız var. Evet, alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu güzel bağlamayı tamamıyla sahne bağlaması olarak, yani sizi yormayacak şekilde imal edilmiş bir bağlamadır. Çalım rahatlığı yumuşaktır. Ekstra olarak tabii ki sahnede kullanırken şunu da söyleyelim, unutulmasın. 1-2 numara mızrap kullanırsanız daha güzel olur. Bağlama rahat sahnede kullanmak için eyvallah ama sahnede saatlerce duracaksanız sizi yine de yorabilir. Ne kadar bağlama rahat olsa da, o yüzden ince yumuşak mızraplar kullanmaya gayret gösterin. Evet, şimdi amfi ile tonunu dinlettirelim sizlere.